Beyrut'a çok ani bir şekilde gittim. Arkadaşım dedi ki benim Beyrut'ta konuştuğum böyle birkaç yatırımcı var. Onları görmeye gideceğim. Gelir misin? Üç gün. Benim de ben de daha önce hiç yurt dışına çıkmamışım. Dedim ki ya olur. Görmüş olurum, gezmiş olurum. Ee, o şekilde ani bir karar verdik ve o hafta içerisinde Beyrut'a gittik. Ee, Beyrut'a gittik. İlk gün çok güzeldi. İşte gezdik. Ee, ben şey düşünüyorum yani hani işte sürekli falafel yeriz falan filan böyle. Hani yemekleri falan düşünüyorum. Ama Lübnan o sıralar ki hala da öyle işte bir karışıklık var. Bir siyasi karışıklık var. Bizim çok böyle belki Türkiye'de eskilerin bileceği ama bizim çok böyle anlayamayacağımız bir karışık. Siyasi bir e, şeylik var. E, istikrarsızlık var. Ve e, şimdi benim gittiğim arkadaşım Irak kökenli biri. Irak'ta da aynı şeyler olduğu için bana biraz tarif ediyor. Diyor ki hani burada siyasi partiler kendi e, hükümlerini verebilir yani.
Bölgelerini kontrol ediyor.
Heh, kendi bölgesinde başka bir siyasi partiden biri olduğu zaman onun e, kafasını kesebilir <laughs> yani. Böyle bir şeylik var. E, hani kendi kanunlarını koyuyorlar.
Kaotik bir durum var.
Kaotik bir durum var. Ama ben tabii bunlardan bir habersiz. Oraya gitmişim işte bakıyorum çok güzel sahil var, yemekler falan filan. Yemekler de bu arada çok mesela Yusuf Paşa'da falafel yesen daha iyi yani hani. <laughs> Beyrut'ta falafel yiyeceğine. Buraları geçiyorum. Yemek kısımlarını geçiyorum. Benim çünkü oraya gitme amacım işte Lübnan mutfağı, işte bir şeyler yiyeyim, gezeyim diye. İşte bir şeyler çekeyim diye. Mimarisi de çok hoşuma gider mesela benim. Ee, işte ilk gün gidiyorum, sokaklarda geziyorum. İşte binaların fotoğrafını çekiyorum. Aslında ne kadar tehlikeli bir şey yapıyormuşum ama o an Allah'tan ölmedik yani. Hayattaydım. İşte binaların fotoğraflarını çekiyorum. Aa ne güzel mimari bir bina diyorum. Fotoğrafını çekiyorum. İşte ertesi günde bu yatırımcılarla başka bir Beyrut'un yakınındaki başka bir yere gideceğiz. Or- orada görüşeceğiz. Ee, oraya gitmeden önce de tabii benim arkadaşım konuşuyor oradakilerle. Yani diyor ki işte oraya gideceğiz ama orada başka bir siyasi bir şeylik var. Hani ona göre. Yani çok bizim için çok önemli değil. Biz zaten zararsız turistleriz yani. Ne olabilir ki? İşte haritadan baktık. İki saatlik yol. Yani belki de işte İstanbul'la Bolu gibi bir mesafe gideceğiz. O mesafeyi giderken bir sanayinin içinden gidiyoruz ama çok böyle sanayide demeyeyim, pazar gibi. Böyle eski binalar var. Benim de çok hoşuma gitti. Dedim ki ya burada birkaç fotoğraf çekeyim ben.
Sonra o pazarın içinde ben arabayı durdurdum. Kamerayı aldım. Sonra başladım böyle biraz şöyle yürümeye. Hani yürüdüğüm alan bir kilometre falan değil. Böyle yüz metre falan yürüdüm. Sonra işte birkaç böyle fotoğraf çekmeye başladım. Orada bir tane çocuğun tezgahı vardı. Hatta ilk önce onu çektim. Sonra işte bir oto bakım yeri vardı. Orayı çektim. Sonra orada böyle güzel fotoğraflar çekiyorum. Arabaya doğru gideceğim artık. Sonradan oradan biri geldi, işte ne çekiyorsun falan filan gibisinden. Ee, işte çektiklerimi falan gösteriyorum. Ben de hani şey gibi düşünüyorum ilk başta. Ya şimdi hani çok da şey yapmayayım. Yani tipler zaten belli. Hani <laughs> gaspa da uğramayayım yani <laughs> diye düşünüyorum. Daha sonra işte arabaya doğru gideceğim ama işte diyorlar ki ya beni bir çeksene, beni bir çeksene falan. Tamam abi seni de çekeyim gel falan filan. Sonra giderek kalabalıklaşmaya başladı orta, orası. Yani hani dışarıdan gören birisi der ki ya buraya ilk defa fotoğraf makinesi geldi ve bu insanlar ilk defa fotoğrafla karşılaşıyor falan sanar yani. Daha sonra herkes kalabalıklaşmaya başladı. Ne oluyor falan filan diye. Ee, işte telefonla konuşuyorlar, bir şeyler oluyor, bir şeyler dönüyor orada. Ben dedim ki ya burada bir şey olacak yani. Hani ben çok da fazla uzatmayayım, gideyim. En son işte yine tutuyorlar, beni şöyle bir çek, beni şöyle bir çek falan filan diyen atletli dayılar var. Her neyse kırmıyorum, çekiyorum. Hani iyi niyetli olduğumu göstermeye çalışıyorum. Her neyse fotoğrafları bitirdim artık, görüşürüz falan filan el sallayarak hemen arabaya doğru kendimi attım. Kontağa çalıştım. Arkadaşlar çok açıklama yapmıyorum yani. Hani gitmemiz lazım. Arabayı çalıştırdım, pat, arabanın önüne motorla hemen birileri geldi. Tabii ilk başta gülümsüyorlar yani bunlar böyle. Ya işte pasaport var mı? Pasaport falan. E, pasaportumuz var yani. Neden? Şimdi ben Arapça bilmiyorum. Arkadaşım Arapça biliyor. Arapça cevaplıyor. Şimdi ben orada bir sıkıntı çıkacağını biraz seziyorum haliyle. Çünkü böyle suratlarında şey var. Böyle gülümseme var ama o gülümseme şey bir gülümseme yani. Hani işiniz bitti ya <laughs> falan. Böyle bir gülümseme var suratlarında. Ee, benim ilk aklıma gelen şey şey oldu. Hani ya bunlar bizi burada gasp edecek. Ee, hani elimizdeki çantamızı falan alacak. Arabadan inmemeye çalışıyorum. Arkadaş da dedi ki sen arabadan inme. Ben konuşayım. Çözeyim zaten hani e, yani ne yapıyor, ne yapıyor olabiliriz ki yani. Yani arabadan indi, konuşmaya başladı. Ben uzaktan seyrediyorum. Şimdi başta çok böyle naif başlayan Arapça konuşmalar, hani aa sen de mi şöyle, aa ben de mi böyle falan filan böyle bir neşeli konuşmalar bir yerden sonra bağırışlara falan dönmeye başladı. Ben de şimdi arabadaki çantaları biraz koltukların altına falan ittim. Arabayı kilitledim ve arabadan çıktım.
Sonra arkadaşın yanına gittim. Bizim pasaportları alan kişi e, bir o tarafa gidiyor, bir o tarafa gidiyor. Ve telefonla konuşuyor. Fotoğraf atıyor. Bizim fotoğraflarımızı çekiyor falan. Ya arkadaş dedim ki ya sorun ne? İşte niye fotoğraf çekmişiz falan filan. Ya ben o an o kadar böyle ya dedim ki ya bir şey olacak. Yani hissediyorum. Ya dedim ki e, kamerayı bırak. Yani kamera kalsın. Söyle dedim adamlara, kamera kalsın. Hani biz kötü amaçlı bir şey çekmedik. Çektiysek de alın sizin olsun ya. Neyse arkadaş söylüyor kamera kalsın, istemiyoruz kamerayı. Yani bizim fotoğrafla bir ilişkimiz yok. Tamam alın. Ya da fotoğraflara da bakın, zaten bir şey yok. Ee, dediler ki mevzu fotoğraf değil. Demişler yani. Ben Türkçe'ye çeviriyorum sizin için.
Mevzu neymiş?
Dediler ki kontrol edeceğiz. Kontrol edeceğiz. Yetkilileri çağırıyoruz falan filan. Şimdi yetkilileri çağırıyorlarmış dedi arkadaş bana. Dedim ki ya tamam hani yetkilileri çağırıyorlarsa iyi hani.
Kolluk kuvveti sanıyorsunuz.
Ee, hani bir bakıma biraz dedim tamam hani bekleyelim falan. Yetkili kişi geldi. Yani belki de en yetkisiz kişi yani. <laughs> Yetkili kişi geldi. Paramparça bir motor. Sakal böyle. Belinde silah. Geldi. Bağırıyor. Bir şeyler söylüyor. Pasaportları alıyor. Ee, aradan şeyi duyuyorum ben. İsrail falan filan. Aha dedim ya ne oluyor ya hani. Ee, işte arkadaş sürekli bir şeyler söylüyor. Ben arkadaşa diyorum ki ya ne konuşuyorsunuz ya, bana da söyle hani ben de bir, bir şeyler söyleyeyim. Diyor ki ya şu an diyor e, bizi diyor şey yapmaya çalışıyorlar diyor yani hani e, götürmek istiyorlar diyor bizi. Ya dedim saçmalama, nereye götürecekler bizi? Hani biz turistiz, gelmişiz buraya, hani bir iki fotoğraf çekmişiz, alın makine sizin olsun ya. İşte arkadaş açıklama yapıyor, açıklama yapıyor. Diyor pasaportumuzu aldı vermiyor diyor yani, pasaportumuzu vermiyor. Bir yere götüreceklermiş bizi. Orada pasaportumuzu vereceklermiş. Dedik ki neyle gideceğiz hani tamam yani nasıl olacak falan. Silahlı adamlar dedi ki bizi takip edeceksiniz. Bu arada silahlı dediğim adamlar da böyle hani oranın yetkilisi gibi ama şöyle yetkili hani burada Türkiye'deki mafya daha sevimli yani. <laughs> Öyle söylesem. Yani oradaki adamın direkt silah çıkarıp kullanması yüzde doksan dokuz. Ve inanılmaz agresif. Şuraya geç, şapkanı çıkar, fotoğrafını çekiyor. Geç bu tarafa falan filan diye böyle e, bir bağırışlar var. Sonra da arkadaş dedi ki ya bizi götürüyorlar.
Nasıl ya falan. Bizi kiraladığımız arabaya bindirdiler. Direksiyonun başına geçtiler. Motorlarla birlikte bir yere götürdüler. Ee, böyle mahallenin içerisinde bir yere. Bir otoparkı var. Karargah gibi bir yer. Yani böyle e, beton duvarlar falan filan var. Arada böyle e, Call of Duty oyunu gibi. Arada böyle plastik sandalyeler, masalar falan. Ya bak, bakınca dedim ki ha burada herhalde bizi şey yapacaklar yani. Yani ya soyacaklar. En iyi ihtimal artık şey oldu. Ya her şeyimizi alın bırakın bari yani. <laughs> Hani pasaportumu ver gideyim en azından falana döndü. Her şey bizi orada oturtturdular. Sonra dediler ki çıkarın ne varsa. İşte çıkardık cüzdanı, kartları, işte çantanın içindeki her şeyi. Dök, döktüler, bakıyorlar. Hepsini aldılar. Çantayı biri aldı, kartları biri aldı. İşte e, nakit parayı elimize tutuşturdu. Dedi ki tamam, bu geri kalan her şeyi aldılar, oturtturdular bizi plastik sandalye masaya. Ya artık bende o kadar şey oldu ki ben böyle plastik sandalyeye oturdum. Etrafa bakıyorum lan acaba burada hani burada mı infaz ediyorlar falan diye böyle yerlere bakıyorum artık.
Kan izi arıyorsun.
Kan izi falan arıyorum. Arkadaşa dedim ki ya hani ne olacak, ne, ne yaptık ya biz? O da bana dedi ki ya sen dedi gittin dedi fotoğraf çekecek yer buldun dedi ya. Ne güzel dedi gidiyorduk dedi ya. Ee, bunlar dedi e, dini muhabbetleri var dedi. Şii, Sünni. E, bunlar da bize sıkıntı çıkaracaklar dedi. Sıkıntı çıkarmaya çalışıyorlar dedi. E, dinlemiyorlar da beni dedi. Ben de diyorum ki ya şunu söylesene, bunu söylesene. Ya biz işte şu, şu yüzden geldik desene diyorum. Ya dedim diyor, beni dinlemiyorlar diyor. İşte işte biz Şii miyiz, Sünni miyiz onu öğreneceklermiş, ona göre karar vereceklermiş falan filan. Ya şimdi düşünüyorsun karar vereceklermiş. <laughs> Yani neye karar verecekler yani hani e, her neyse ondan sonra bizi bekletiyorlar beş dakika beş dakika ama yakalandığımızdan beri beş dakika diyorlar bize. beş dakika bekleyin, beş dakika bekleyin işte falan. İyice tribe girdik biz yani. Çünkü bir de sürekli her gelen fotoğrafımızı çekiyor. Şöyle geçin, şöyle durun fotoğraf, şöyle durun fotoğraf. Ee, arkadaş diyor ki ya bunlar bizi casus olarak şey yapıyorlar. Hani e, işte bağlantımız var mıymış bilmem ne miymiş falan filan. Daha sonra dediler ki sizi götüreceğiz, bir yere götüreceğiz. Bizi bir yere götüreceklermiş. Ama çantamız, her şeyimiz orada. Nereye götürecekler? Ben bir tane araç geldi. O an dedim ki tamam yani buraya kadardı her şey. Yani Cadillac Jeep geldi. İçinden adamlar indi. Ee, hepsi silahlı. Yani göz göze geldiğinde zaten kafan kesiliyor falan.
Dediler ki binin arabaya. Evet, ya her şeyin orada. Arabaya biniyorsun. Arabanın içi her taraf kapalı böyle. Tek kişilik siyah perdelerle sıcağın içinde yanıyor. İkimizi bindirdiler arabaya. Götürüyorlar bir yere. Ben böyle hani camın bir, bir yeri açık böyle. Hani diyorum ki lan hani kaçarsam en azından yolları falan hatırlayayım falan. Yani bir umut yani. Yani bir umudum var. <laughs> Neyse bindirdiler arabaya. Gidiyoruz. Ee, ama nereye gittiğimizi falan bilmiyoruz böyle. Bayağı da uzaklaştık yani. Artık kafamda şey oluşuyor. Yani arkadaşa diyorum ki ya hani ne diyorlar? Çünkü sürekli konuşuyor adam. Adam sürekli konuşuyor. Arkadaş dedi ki ya bizi bir yere götürüyormuş dedi. Yani dedim ki nereye ama lan? Hani nereye götürüyor? Bir öğren. Hani e bir açıklama yapsana dedim. Hani biz bir şey yapmadık falan filan desene dedim ya. Ya diyor ki bizi bir yere götüreceklermiş, orada sorgulayacaklarmış, bırakacaklarmış. Ya dedim yani hiç bırakacaklarmış gibi değil. Çünkü yakalandığımızdan beri beş dakika beş dakika. Ee, o açık yerden bakıyorum hani nereye geldik falan filan diye. Büyük böyle bir kapıdan girdik içeri. Böyle içerisi mezba gibi bir yer. Büyük bir depo, darmadağınık, e, eski arabalar, lüks cipler falan karışık böyle bir, bir yerde arabadan indik. Adamlar bizi arabadan indirdi. Ee, yukarıya doğru inen, yani çıkan bir merdivenin önüne getirdiler. Bir çizgi var. Adamlar o çizgiden öteye geç, geçmiyorlar. Diyorlar ki biz buraya kadar. Artık bundan sonrasına biz bakmıyoruz falan gibisinden bir şey dedi. Arkadaş e, bir şeyler söyledi. O zamana kadar umudum vardı. Arkadaş döndü dedi ki dedi ki buradan çıkamayacağız. Bizi dedi şey yaptılar dedi yani. E, esir aldılar. Ya diyorum ki ya konuşsana, anlatsana diyorum ya, hani açıklasana, hani biz gelmişiz buraya, hani üç günlüğüne gelmişim işte, her şeyim orada açık, biletlerim var. Döneceğim yani. Velhasıl kelam e, yani biz iyice artık gerildik. Hani sadece şeyi düşünüyoruz. Ya, pasaportumuzu versinler, bizi salsınlar yani. Çıplak da salsalar olur hani. Yeter ki geri dönelim ya da bir şekilde iletişime geçelim. Hani telefon olsa hani konsolosluğu monsolosluğu bir yer arayacağım diyeceğim ki hani imdat. Hani ama yok. Daha sonra yukarıya bir yere çıkardılar. Dediler ki ayakkabılarınızı falan çıkarın. Ee, çıkardık. Ben böyle ortamı e, anlatamayacağım zaten yani. Ama dedim ki yani burası hani, hani infaz yeri gibi bir yer. Aldılar beni bir tane odaya. Dediler ki buraya otur. Çat kapıyı kapattılar, kilitlediler.
Ee, bekliyorum. Çat, kapı açılıyor. Kalk ayağa. Şuraya geç. Çömel. Bak buraya. Çık, çık. Şuraya gel. Otur oraya. Çat, kapı kapanıyor. Bekliyorum. Yani hiçbir zaten şimdi benim iletişimimi sağlayacak kişi arkadaşım. Arkadaşıma da aldılar götürdüler. Ben orada kaldım öyle tek başına. Geliyor adam Arapça bir şeyler soruyor bana. Diyorum ki anlamıyorum. İyice sinirleniyor, bir şeyler soruyor. Ya diyorum anlamıyorum yani. Ee, o sırada ben tabii şeye hazırlanıyorum yani. Tamam dedim yani buraya kadar hani bir şekilde. Çünkü mevzunun şey olduğunu biliyorum. Şii ve Sünni. Yani o bizi yakalayan grubun hangi taraf olduğunu söylemeyeceğim şimdi. Belki Türkiye'de de şeyleri vardır yani. <laughs> Ki var.
Destekçileri.
Evet. Ee, o yüzden onu söylemeyeceğim. Yani benim öyle bir şeyim yok. Onların tarafıyla ilgili herhangi bir bağlantım yok. Ve e, az buçuk arkadaşımın anlattığı kadarıyla e, onların tarafından değilsen ya seni esir alıyorlar yıllarca ya da öldürüyorlar. Artık şeyi düşünüyorsun yani. Ya bari öldürsünler de kötü bir şey yapmasınlar yani. Çünkü aklıma her türlü şey geliyor o an orada. Yani her şeyi yapabilirler. Ee, zaten kapıdan içeri giren tipe bakıyorsun. Ee,
İnsana benziyor.
hani kapı açıldığında diyorum ki ha, çekecekler, vuracaklar falan. Artık o tribe soktular beni. Ee, ve her seferinde kapıyı açıyorlar. Diyorlar ki iki dakika, iki dakika, iki dakika. Ee, şimdi odadaki şeylere bakıyorum. Hani nasıl kaçarım, bir şey olsa na- nasıl olur? Yani nasıl haber gönderebilirim burada olduğuma da yani ya bu orada öldürseler çünkü ya, haberi olmaz yani kimsenin. Ve arkadaşım hani gitmiş. Nerede olduğunu bilmiyorum. Ee, orada artık tamamen e, yaklaşık işte üç saat falan. Ve o üç saatin içerisinde sürekli gelip iki dakika, iki dakika falan yapıyorlar. Videomu çekiyorlar. Ee, ben orada artık psikolojikmen ölüme hazırlandım. Dedim ki hani götürsünler öldürsünler yani. Bu ne yani? Çünkü artık sen de sıkılıyorsun. Bir de o kadar böyle şey davranıyorlar ki e, artık şey oluyorsun. E, ben mesela hep şaşırırdım böyle terör videolarında öldürülecek kişilerin böyle razı olduklarını e, görürdüm. Yani derdim ki ya bu adamlar hiç mi şey yapmıyor yani ne bileyim. Razı gelmişler falan. Yani o kıvama getiriyorlar seni yani. Ben orada böyle dedim ki yani tamam ya hani öldürsünler kurtulayım. Çünkü oradaki psikolojik şiddet çok farklı. Ee, daha sonra Yine içeri biri geldi, videomu çekti. Ee, işte şuraya geç, şuraya otur, kalk, buraya gel. İşte orada canlı yayında mı artık bir şeyler söylüyor. İşte bilmem ne, Allahu Ekber falan filan bir şeyler söylüyor orada. İyice geriyorlar beni yani, böyle gerginliği şey yapıyorlar. Sonra İngilizce bir şekilde bana sorular sormaya başladılar. Bir tane aralıktan e, anlattım işte, dedim böyle böyle. Hani biz buraya e, arkadaşımın işte bir iş ortaklığı için geldik. E, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Ben fotoğrafçıyım, fotoğraf çektim. Fotoğraf çektiğim için yakalandım işte vesaire vesaire. İşte telefonumun şifresini istediler falan. İşte tamam dediler, hani inceleyeceğiz, bakacağız falan. Yine işte saatlerce bekledik orada. Daha sonra ben mucize olarak tanımlıyorum. Çünkü o boşlukta tamamen ben ve Allah <laughs> oturduk ve <laughs> bir şey yaptık yani. Ee, artık ben manevi olarak da başka bir boyuttaydım yani. Ee, başka bir seviyeye geldim artık. Adamlar geldiler, dediler ki çantanı inceledik. Tabii benim de çok fazla İngilizcem yok. Çantanı inceledik, bir şey bulduk, onu da açtık, bir şeyler bir şeyler dedi. Benim de çantamda kutu falan yok yani. Dedim ki çantamda kutu falan yok, ne kutusu falan yapıyorum. Dedi ki işte çantanı inceledik, çantanda kutu vardı, kutunun içinde de bilmem ne. Yani bir şeyler söylüyorlar, tam da anlamıyorum. Ya dedim bittim. Hani, yani kesin çantama bir şey koydular ve ondan beni suçlayacaklar falan. Neyse adam girdi, kapıyı açtı. Çantama da arkadaş çikolata kutusu koymuş. Diyor ki bunu açtık diyor. <laughs> Yani açtık baktık, bilgin olsun falan. Ya dedim tamam ye yani, al götür. Her neyse çantamı verdiler bana. Dediler ki iki dakikaya gidiyorsun. Dediler. Tabii o yine bir yarım saat falan buldu. Tekrar kapıyı açtılar. Hadi dediler git. Sonra bana arkadaşımın çantasını da verdiler. <laughs> Ya dedim ki nasıl ya? Hani dedim Yusuf sorry yaptı. Yani dedim nasıl sorry falan. Orada ben artık şu, şu oldu hani çünkü hani tek başıma dönemem, öyle bir ihtimal yok. Artık ben de son şeye geldi. Sonra adama biraz diklenmeye başladım. Dedim ki ya, ya Türkçe olarak ya dedim ki ne yaptık ya dedim, hani buraya geldik de ne yaptık? Sabahtan beri dedim yaptığınız bilmem ne falan filan bir şeyler derken beni aşağıya şey yaptılar. Gönderdiler, in aşağı falan filan yaptılar. Ee, aşağıya indim. Yine o jipe bindirdiler beni. Ee, bekliyorum. Çat oradan baktım, arkadaşımı gördüm. Bir derin oh çektim.
Dedim en azından ha, hayatta. Geldi. O da arabaya bindi. Ee, işte dedim ne oldu falan filan. İşte dedi ki şans eseri dedi Lübnan'dan e, bir hani iş yaptığı biri aramış o an. E, açmışlar, onunla konuşmuşlar. O da Allah'tan onların dini mensubundan çıkmış da işte tanıyorum ben şöyledir böyledir falan filan diye. E, yani tamamen şans eseri kurtuluyor. Çünkü e, bizim e, Lübnan'da görüşeceğimiz kişi bu siyasi örgütün dini mensubuyla ters olan bir şey. Yani bizim onlarla görüşeceğimizi ya da onlardan biri arası o an e, biz oradan çıkamazdık herhalde. Sonra arkadaş dedi ki bana bunlar dedi bir plan kuruyorlar dedi, dikkatli olmamız lazım dedi. Yani zaten o, o aşamaları geçmişiz artık o, o gerisi kolay geliyor yani. <laughs> Hani dedi ki arabada dedi bir şey yapıyorlar dedi. Arabaya hani sürekli dedi arabayı hazırladınız mı, arabayı hazırladınız mı diye bir şeyler konuşuyorlar dedi. Arabaya dedi çok dikkatli bakmamız lazım. Ben dedim ki arabaya dikkatli baksak ne olur yani? Hani ne yapabiliriz ki? Yani orada onlar bizi gözetleyecek, biz orada kırmızı e, kablo mu, mavi kablo mu onu mu tartışacağız? Hani bir şekilde bineceğiz, patlayacağız yani patlatmak istiyorlarsa. Ee, her neyse bir taraftan da inandırıcı gelmiyor. Bizi serbest bırakmışlar ama inandırıcı da gelmiyor çünkü inanamıyoruz yani o an. Ee, işte dolaştırdılar bizi, dolaştırıyorlarmış yani o hani arkadaş Arapça anladığı için dedi ki bizi dolaştırıyorlar, arabayla ilgili sürekli bir şeyler konuşuluyor dedi. Her neyse ilk karargaha geri döndük. Jipten indik. Sonra orada bize e, pasaportlarımız da verildi. Sonra dediler ki binin arabaya. Şimdi o kadar şeye girmişiz ki artık orada yani her şeyden bir şey bekliyoruz yani. Hani çatıya baksam sniper göreceğim hayali olarak artık. E, <laughs> e, arkadaş dedi ki ya ben şu elimdeki çantayı bagaja koyuyormuşum gibi yapalım, bir bagaja bakalım, bagajda bir şey olabilir mi falan. O an işte e, bagajı açtım. Yani normalde hiç böyle dikkatine çekmez bazı şeyler ama o an abi bir tane kablo var ya <laughs> hani e, bir tane kablo var böyle. Şimdi arkadaşa bakıyoruz ya bu kablo var mıydı? <laughs> Hani burada var mıydı bu kablo? İşte adamlar da bize bakıyor hani bir tarafta da silahlı adamlar bize bakıyor. Yani oturup bu kablo burada öyle bir şansımız yok yani varsa var yoksa yok yani kapattık.
E, o kontağı çevirişimi hiç unutmuyorum. Yani hani kontağı çevirsem patlayacak falan filan. Varsa eğer öyle bir şey. Neyse kontağı çevirdik. Yaşam umudumuz devam ediyor. Aa, yaşıyoruz falan. E, otele doğru gidiyoruz. Ama bizim bütün bilgilerimizi aldılar. Biz artık şey modundayız. E, ya otelde kaldığımız yeri, her şey, bütün bilgileri şey yaptılar. Hani hala bir şey bekliyoruz yani.
Canlar istediğinde gelecek.
Evet. Ee, hemen arabayı durdurduk bir yerde, altına sağına soluna falan baktık ki belli bir yere kadar bizi takip ettiler zaten. O bölgeden çıktıktan sonra bıraktılar. Ee, daha sonra e, biz tabii olayın şokunu, hani olayın şokunda bir de şey yapacağız. Adamlarla da görüşeceğiz. Yine tekrardan o tarafa gittik. <laughs> Bir de o tarafa gittik tekrardan. Ee, ama sonra onlara dedik ki yani biz hani böyle böyle oldu. Yakalandık. Ee, hani biz geri dönerken bize eşlik edin falan. Adamlar şöyle dedi. Yani hayatta olmanız mucize dedi. Yani o zaman olayın boyutunu anladık. O, yani çünkü bütün bu süreçler böyle çok hızlı yaşandı. Olayı anlamadık. Ama adam şunu deyince e, ya benim dayımın kafasını kestiler bu adamlar. İyi ki benim adımı vermediniz. Benim adımı vermiş olsaydınız şu an burada olmazdınız dedi. O an ya biz ne atlattık ya falan olduk hani. Ee, ve adam da şaşırıyor hani. Bir de onlar için şöyle, hani benim için çok böyle anormal bir durum, şaşılacak bir durum. Adamlar için normal. Benim işte Iraklı arkadaşım için de diyor ki e, ben hayatım boyunca birçok arkadaşımı kaybettim diyor. Yani ilkokuldaki on arkadaşım varsa ikisi hayattadır diyor. Çünkü Irak'ta e, da böyle siyasi sürtüşmeler var. Çoğu insan ölüyor dedi yani. Çoğu insana e, kim vurduya gidiyor. Birileri ölüyor. Hatta kendi akrabasının bir ölüm şeyini e, izletti bana. E, bir misafirliğe gidiyorlar. Bir kavga çıkıyor. Çocuğun bayağı kafasını kesiyorlar. Yani ve onlar için büyük bir olay değil. Ve oradaki adam da o yüzden böyle rahatça konuşuyor. Hani diyor ki benim adımı verseydiniz şu an hayatta değildiniz. Çünkü benim dayımın kafasını kestiler. Biz de onlarla biraz şeyiz, şöyleyiz, böyleyiz falan filan. Ee, sonra bir an önce yani biz artık dönüş uçağına girene kadar yani ben dedim ki artık hiç, hani hiçbir şey görmek istemiyorum. Yemek yemek istemiyorum. Ee, uçağa bindim, hala tereddüt ediyorum. Diyorum ki <laughs> inerken acaba yakalarlar mı? <laughs> Daha sonra işte geldik, döndük.